Yine bir şakayla birlikte karşınızdayız. Bugünkü konumuz daha önce de birazcık yapmış olduğumuz Sen Bana Aşık Mısın serisinin ikinci versiyonuyla karşınızdayız. Kanala hala abone olmayan varsa kanala abone olabilir. Şimdi birazdan şakaya başlayacağım ama buraya sıkıştığım için şey yapamıyorum. Çekim yapamıyorum. Yapacağım birazdan ama çıkınca, tamam. Telefonum çekmiyordu da yazamadım. Tam tanımaya başlarken orada kesildi muhabbet. Ben söyleyeceğimi söyleyeyim de mesajda kalmasın. Pardon, bir şey soracağım. Ya metro çıkışını az önce birine sordum da beni kandırdı.
Metroya mı gideceksiniz?
Kandırmayın beni. Aşıkmışsınız gibi düşünün bana, öyle tarif edin.
Niye kandırayım? Kandırmam. Ee, burada, ya buradan çıkacaksınız ya bir alttan çıkacaksınız.
Tamam.
Alttan inerseniz
Eve gidebilir miyim?
nereye gideceksiniz?
Eve.
Eviniz nerede?
Söyleyemem, utanıyorum.
Tamam, o zaman normal soru sormak istediğiniz zaman sorun, öyle cevap
Tamam, sorayım. Siz bana aşık mısınız?
değil.
Ha tamam. Boğa'yı biliyor musunuz siz?
Boğa Kadıköy'de, burada değil.
Ha, siz bana aşık mısınız yani?
Anlamadım.
Kadıköy'de mi?
Kadıköy'de.
Ha, aşıksınız yani.
Anlamadım.
Aşık mısınız bana?
Hayır değilim.
Peki niye o zaman Kadıköy'de dediniz?
Hiçbir şey anlamadım şu an gerçekten.
Yani Kadıköy dediniz ya.
Evet.
Demek ki aşıksınız yani.
Olabilir arkadaşım. Bilmiyorum. <laughs> Değilim zaten aşk. Anlamadım ne demek istediğini.
Hayır. Kadıköy çünkü kolay kolay kimse söylemez ki. Siz bana aşık mısınız? Uyandım o enerjiyle, yürüdüm. Buraya getirdi o enerji beni. Ondan sonra da sormak istedim. Hani aşıksanız söyleyebilirsiniz. Ha, değil misiniz? Tamam. Abi boş mu burası? Abi her yerde çöp var ya.
Hı?
Her yere çöp atmışlar abi.
Nerede?
İleride gördüm. Yerler hep çöp.
Nereye atmışlar?
Yerlere.
E, hep atıyorlar zaten.
Ay.
İstanbul ayı dolu. Kro dolu.
Kro dolu abi. Nefret ettim yani. Bu güzelim ülkeyi mahvediyorlar.
Öyle.
Yani aile eğitimi falan da almamışlar yani. Belli.
Doğru.
Annesi babası gösterse bu olayı kendi bilecek yani. Ayıp yani. Yaptıkları şey çok ayıp. Yere çöp atıyorlar.
Ağır işitiyorum biraz da.
Diyorum yaptıkları şey çok ağır. Yere çöp attılar.
Yere çöp atıyorlar.
Atıyorlar abi, gördün yani.
Doğru. E sen de attın şimdi.
Ben atmadım ki.
İşte.
Benim değil abi o.
E nereden aldın onu?
Ben, ben bende değildi ki.
Öyle mi?
Kim attıysa Allah cezasını versin. Neyse, bunu alıp çöpe atmak lazım.
Aa, bu benimmiş. Ben mi attım yoksa?
Şimdi oradan aldın attın yere. Ben öyle gördüm, bilmiyorum. Evet geldin açtın şimdi kapağını.
Demek ki ülkeyi kirleten kişi benim.
Yok canım, olur mu öyle şey? Yani şimdi sen de attın da şaşırdım yani. Yere koydun sen bunu, torbayı.
Ben havaya attım aslında, yere düştü abi.
İyi peki. Tamam. Öyle olsun.
Kaç dakikadır oturuyorsunuz burada? beş dakika. Bu konuda bir duyarsızlık var da. O yüzden rahatsız oldum, söylemek istedim o yüzden yani. Mesela bu banka oturuyorlar. Akşama kadar kalkmıyorlar. Başka biri de buradan denizi seyretmek isteyebilir. Haksız mıyım?
Haklısın.
Ya mesela Ankara'da yaşayan biri hiç deniz görmüş mü? Mesela dün benim kuzenim geldi. Akşama kadar banka oturamamış. Denizi görememiş, gitti. Şimdi bunun hakkına kim giriyor? Sen neredeydin? Tuvalete mi gittin?
Ne oldu? Mevzu ne?
Abi dünkü mevzuyu anlattım.
Ne?
E çocuk oturamadı akşama kadar banka. Herkes sahiplenmiş bankları.
Denize girip de bir tane çöp aldın mı sen?
Ben aldım.
Al.
Buradan mı alıyorum?
Nereden alıyorsan al.
Ben alıyorum zaten.
Abi bu ülkeyi mahvedenler zaten izleyenler, seyirci kalanlar, bir şeyler yapmak lazım.
Al işte, sigara kullanıyor musun?
Bir şeyler yapın bu.
İçiyorsun. İzmaritler burada belli zaten. Çöpler yani. Çekirdek de yiyorsundur Allah bilir. Ha, bugün değil, başka günleri kastediyorum.
Yani kimseye kendimi kanıtlamak zorunda değilim ama ben çevreye duyarlı bir insanım. Arkadaşıma da sorarsan söyler zaten.
Örnek olmak lazım.
Örnek de oluyorum. Yapmayanlara da yani çöpünü çöpünü dışarı atanlara, çöp varken yanına atıyor adam.
Uyarman lazım yapmayanları. Terbiyesizlik işte. Ayakkabın Reebok. Türk markası değil değil mi?
Evet.
Abi neden batıya özeniyoruz biz ya? Şaşırıyorum.
Sen denizden ne zaman çöp aldın?
Tatile gittiğim zaman.
Ben bu burayı bu
Yani yaklaşık bir ay önce falan, İstanbul'dan değil, Kocaeli'den.
İstanbul'dan niye almadın?
İstanbul'da denize girmiyorum ben pek fazla. Suyu çok pis.
Çok pis. Niye? Sizin gibi insanlar yüzünden.
Benim gibi insan derken
Denize bakıp hiçbir şey yapmayıp, ha,
Dünyanın en güzel şehri, denize giremiyoruz.
İstanbul.
hiçbir şey yapmayıp işte manzara, çöpleri, izmaritleri, Antep fıstıklarını atanlar yüzünden.
Neden?
Sizin yapmadığınız nereden belli?
Biz her gün tweet atıyoruz.
Tweet atmakla bir şey değişseydi ben de atardım.
E değişiyor. Ekşi Sözlük yazarı kendisi. Ben de Alkışlarla Yaşıyorum'un adminiyim.
Abi ben sizi...
Yani siz gibi duyarsız gençleri görünce üzülüyoruz yani.
Abi duyarsız diyerek haksızlık yapıyorsun şu an.
Niye? E ben ne gördüm yani?
Duyarsız olarak şimdi şimdi burada ne gördün?
Ne gördüm şu an?
Şimdi benim duyarsız olduğumu nereden biliyorsun?
Bak şurada bir çöp var mesela.
Tamam.
Önünde.
E bunun senden düşmediği ne malum?
Tamam. Siz niye almıyorsunuz o zaman?
Tamam.
E biz alacağız zaten.
Bak biz buradan geçiyoruz ama siz bir saattir burada oturuyorsunuz.
Bir saattir ben yeni fark ediyorum. Şimdi siz dediniz.
Fark edin.
İşte umurunda değil çünkü.
Her gittiğim yeri
Umurunda bile değil yani.
Ülkenin temiz olması veya kirli olması umurunuzda değil. Bir şeyler adım atmamız lazım. Birlik olmamız lazım. Çalışmamız lazım. Ama herkes kafasına göre takılırsa hayat böyle geçmez. Ot gibi yaşamayacaksın abi. Sen niye konuşmuyorsun?
O daha suçlu hissediyor kendini.
O daha suçlu çünkü. Kendi savun bak, arkadaşın savunuyor.
ben savunurum çünkü haklıyım. O da haklı.
O haklıysa savunsun kendini.
Haklı.
Sen avukatlığını yapma onu.
Avukatlıkla bir alakası yok. Onun onun yapısı öyle.
Bırak o konuşsun.
Bana karşı da öyle o.
Yok.
Sessiz konuşuyor.
Öyle olmayacak işte. Herkes konuşacak, hakkını arayacak. Sese bak, şu denizin sesine bak, mis gibi. Çıkıyoruz dışarı hava almak için. Bakıyoruz kirli, yerler çöp.
Şimdi İlker, on dakika önce ben ne dedim sana? Moda sahilde otururken kayalıklarda yerlere çöp atanlara ne dedim?
Ne dedi?
Yerde Starbucks şeyi var, kutusu var.
Kek kutusu var, bilmem ne var. Yazıklar olsun dedim. Toplamayı da düşündüm. Ama tek başıma yapabileceğim bir şey değil bu.
Niye yapamayacaksın? Bir tane bardak değil mi ya?
Herkes böyle düşünürse
Bir tane bardak değil.
Bir tane
o zaman
Bir tane bardak değil.
bardağı adam almaya üşeniyor ya. Böyle bir şey var mı?
Öyle, öyle değil.
He.
Bir sürü çöp var. Her kayanın dibinde bir tane çöp var.
Tamam sen oturdun kaya.
Düşündüğüm şey daha büyük çaplı bir şey.
Ha, küçükten başlasan büyük de gelirdi yani. Sadece lafta kalıyor değil mi?
seksen milyon insan var. Her birey kendi görevini yaparsa hiçbir sorun kalmaz. Sen başkasının görevini yapmak zorunda değilsin. Kendi kendi görevini yap.
Tamam, tamam. Ben kendi görevimi yapıyorum.
Herkes yapsın işte.
Üstüne tamam herkes yapsın da bunu yapan insana bir daha yap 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 derseniz olmaz ki.
Ama bu şekilde düzelecek. Başka türlü bak denedik.
Ama bak abi, yapan insana yap demeyeceksin. Yapmayan insana yap diyeceksin. Siz bizi burada suçladınız yani.
Yok daha neler ya.
Daha mı neler, bunu sen atmadığını nereden bileyim? Yere izmariti at, atmadığını nereden bileyim?
E tamam.
Şu arabalara bak.
Ciddi yaklaşmaz.
Hep yabancı üretim. Bir tane Türk markası yok burada. Neden? Niye üretemiyoruz? Niye başaramıyoruz?
Tamam abi, sorgulamak çok iyi bir şey. Ben de sorguluyorum. Niye biz üretmeyelim? Al benim telefonum General Mobile Türk yapımı ama nerede üretiliyor?
Kayseri.
Bütün parçaları yurt dışından geliyor.
Sen çok haklı konuşuyorsun.
Sinirlendi.
Sinirlendim.
Niye sinirlendin biz onu anlamadık.
Gergin olma.
Hayır abi bu... Ya yanlış yerde yaşıyoruz. Doğru yerde yanlış insanlarla yaşıyoruz.
Bakın şurada kameramız var. Böyle şaka, sosyal deney, içerikler yapıyoruz. Genelde Türkiye'de yapmak birazcık sorun <laughs> çıkartabiliyor bazen. Özellikle hanımefendilere yaptığımız zaman. Yaklaşık iki buçuk senedir kanalımız var. altı yüz bin takipçimiz var. Kanala abone olursanız da çok seviniriz. The Post kanalının ismi. Memnun oldum. Sağ olun.
Ben dedim niye yanıma bir insan oturdu?
Aslında burası free bir alan. Özellikle şey seçmiyoruz, hani böyle yalnız başına oturanlar oluyor ya. Burası hani genelde insanların oturduğu yer. Teşekkür ederim. Kötü tepki vermediniz. YouTube kullanıyorsunuz.
Hı hı, İzlerim. Hangi kanal?
The Post.
Okey, tamam, bakacağım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Kameram şurada abi bak. <laughs> Sizin tepkinizi göstermek için böyle. Şimdi duyarlı insanları sizin gibi böyle gerçekten kibarca uyarıyorsunuz ya. Çünkü ben görsem böyle biri bunu söyleyip de yere atsa çöpü ben çok sinirlenirdim. Ama siz çok kibar bir şekilde karşıladınız.
E ne sizi kırmak istemedim. Gençsiniz yani, delikanlısınız şimdi.
Ama bazı şeyleri de uyarmak gerekiyor hani. Çünkü çok yanlış yapan...
E ama e, uyardığın zaman başına bela da almış oluyorsun yani. Bir de o var yani.
Doğru diyorsun abi, haklısın.
Öyle değil mi?
Doğru doğru doğru. İnsandan ne çıkacağı belli olmuyor.
Te- terbiyesiz birisine rastlarsın.
Haklısın abi.
Yaşıyla orantılı, yaşınla orantılı hareketlerde bulunur. Orantısız hareketlerde bulunur.
Tabii doğru.
Al başına dert işte onun için.
<laughs>
Bulaşmamak lazım. Yani. Uzak durmak lazım.
İsminiz ne abi? Emirhan benim.
Efendim?
Emirhan benim ismim. Emirhan.
Hüseyin benim ismim.
Memnun oldum abiciğim.
Sağ ol.
Şimdi sosyal medyada böyle işler yapıyorum abi.
İyi, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Çalışıyoruz işte böyle biz de <laughs> sokaktayız abi. Teşekkür ederim. İyi günler abi.
Estağfurullah canım. Hadi iyi günler.
Kusura bakma rahatsız ettiysek seni.
Kusura bakmayın.
Yok abi estağfurullah.
Kızdın mı?
Yok ne kızacağım abi.
<laughs> Kızdı oğlum, bizi dövecekti.
Kızdı ya.
<laughs>
Yok kızmalık bir durum yok abi, haklısınız da.
Abi ya.
İnsanların damarına basmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Kanala hala abone olmayan varsa abone olabilir. Bildirimleri de açmayan varsa bildirimleri açabilir. Yorumlar bölümüne de yeni şaka fikirlerinizi yazabilirsiniz. Zili açarsanız arkadaşlar bildirimler size gelecektir. Yeni şaka fikirlerinizi yorumlarınıza bekliyorum. Tüm yorumları okuyacağım. Çok güzel şakalar gelecek. Abone olmanızı gerçekten çok istiyorum. Hepinizi çok seviyorum.